Birazcık fazla <laughs> abarttım galiba. Sesim yok oldu. Neyse. Ben eşya yapacağım. Acaba kaç güne kadar çeksek? Bir on yedi güne kadar çekelim ya. Dur arkadaşıma söyleyeyim. Kanka on... Ya da abartmayalım. Abarttıkça şey oluyor. dokuzuncu gün o zaman. Lan! Nerede takılı kaldı la bu? Yerde takılı kaldı. Zaten sabah oldu, bırakmam lazım. Klavyeden oynuyorum. Bu ne? Tak. Bunu atabiliyor muyum? Dur ver bakayım. Anam! Anam anam anam. Gideyim ben bunları da toplayayım lan. Şey... Sadece üç ve yedi mi kalıyor? Sadece üç. Kızacak bence. Rica. Aha koyuyorum. Koydum. Yine seksen seksen bir harita yaptım. <laughs> Şu. Nerede bu şeyler?
Bir dakika. Bir, iki, bir tane daha e, ikişer verenden bulmam lazım. Herhangi birinden ver işte. Ne? Bakalım sürpriz kutumuzun içinden ne çıkacak? Bence baykuş çıkacak. Hiçlik. Bismillahirrahmanirrahim. No, no. Şimdi ben bu karanlıkta şey ne? Kurtuna da şimdi.